Ediyoruz işte, sohbet ediyoruz. Evet, seni dinliyorum. Soru nedir? Niye endişeleniyorsun insanlar adına? <laughs> Manyak mısın? Nedir yani? İnsanlar adına endişelenmeye gerek yok. Kıyas nedir? Ve kıyas bir implant mıdır? Tabii kıyas bir implanttır direkt. Bir çeldirici implanttır kıyas. Direkt yani. Bitti. Nokta. Kıyas yargıyla alakalı yine. Şimdi yargılardan başımızı kaldıramıyoruz ne yazık ki. Yargıladığın yerde kıyasa girersin. Dur biz çay içeyim ondan sonra. İnsanlar neden kıyas yapar? Kendini az gördüğünde, diğerlerinden daha değersiz gördüğünde ya da diğerlerini kendinden daha önemli, değerli, hayati gördüğünde kıyas yaparsın. Orada kendini azımsadığın, daha aşağıda hissettiğin, eziklendiğin, işte kendini beğenmediğin yargın ve bakış açın vardır. Bu seni kıyasa götürür. Hatta bak bugün bununla ilgili bir video izledim Instagram'da. Çok ünlü bir markanın kurucusu bir kadın şöyle söylüyor. Ben yapabildiğime inanamıyorum. Bunu ben bile yaptıysam herkes yapar. Bu çok acayip, çok ilginç bir yer. Dedim ki vay canına, insanlar kendilerini nerelere koyuyorlar, nerelere, kimlerle kıyaslıyorlar, nerelerle kıyaslıyorlar, neredeki insanlarla kıyaslıyorlar kendilerini. Ben bile, bu ifade çok acayip. Farkında mısın? Ben bile yapabiliyorsam herkes yapabilir. Kendini öyle bir yere koymuş ki, öyle bir aşağılarda bir yerde ki ben bile diyor. O kadar az görüyor ki kendini. Vay canına. İşte kıyas yapıyorsun. E, kesinlikle ego var. Ya bak, e, egodan kasıt şu, insanlar egoyu kibir olarak algılıyor. Hayır, tam tersi mütevazilik de bir egodur. Mütevazilik de bir egodur. Bütün zıt kutuplar aynı yerdedir aslında. Sadece birbirinin zıttıdır. İyi insan olmak egodan, İyi insan olmaya çalışmak, mütevazi olmaya çalışmak, doğru insan olmaya çalışmak, bunlar hep egodan. Böyle kibir diye adlandırdığımız sadece böyle kendini beğenmişlik anlamında kullanılmaz. Bütün dualiteyi içine alır ego. Enteresan, insanlar kendilerini kıyaslıyor. Ben daha azım, ben daha çokum. Bir, bir yerlere koyar. İşte kendini daha az sever, diğerini daha değerli kılar, daha çok sever. Onun gibi olmaya çalışır. Değer verdiği kişi gibi olmaya çalışır ya da değer gördüğü yerde olmaya çalışır. Evet, bize çocukken öğretiliyor. Komşunun çocuğuyla kıyaslıyor seni. Teyzenin oğluyla kıyaslıyor, halanın kızıyla kıyaslıyor, akrabasıyla kıyaslıyor. Hatta kendini bile kıyaslıyor. Anneliğini, babalığını kıyaslıyor, gelirini, mal varlığını kıyaslıyor. Tabii ki bu büyük bir implant.
Bir sürü implantımız var. Bu implant konusuna geri mi dönsek acaba? İnsanlar sürekli kendini başka biriyle kefeye koyar ve o kefenin ağırlığına bakar sürekli. Ben ne kadar yukarıdayım ya da ne kadar aşağıdayım. Sonra kendini konumlandırır ve o konumlandırmaya göre bir şey olmaya çalışır. Kıyas kendimizi koyduğumuz bir çukur, bir kuyu aslında. O kuyudan çıkarmamız gerek. Evet, kendimizi bir yere koyma çabası. Halbuki aslında herhangi bir yerde olmak zorunda değiliz. Herhangi bir yerde konumlanmak zorunda değiliz.